Aşağıdaki ifade doğru olacak şekilde kutulara birer gerçek sayı yazılması istenmektedir. Kutulardaki sayıların toplamı bu sayıların çarpımından büyüktür şeklinde bir bilgi vermiş. Aşağıda 4 öğrencinin bu kutulara yazdığı sayılar verilmiştir. Buna göre kaç öğrenci verilen ifadeye uygun sayılar yazmıştır? Şimdi kök 8'i arkadaşlar 2 kök 2 olarak yazalım. Ne demiş? 2 kök 2 ve kök 2'yi kutulara yazacağız. Bu sayıların toplamı çarpımlarından büyük olmalı demiş. Bakalım. 2 kök 2 ile kök 2'nin şöyle toplam yazayım şuraya. Buraya da çarpım yazayım. 2 kök 2 ile kök 2'nin toplamı 3 kök 2. Çarpımları da 2 kök 2 ile kök 2'yi çarparsam kök 2 çarpı kök 2 2 çarpı 2 4 olur. Şimdi 3 kök 2 3 kere 3 9 9 çarpı 2'den kök 18'dir. 4 de kök 16'dır. Kök 18 kök 16'dan büyük olduğu için ata doğru yapmıştır. Birincisi doğru arkadaşlar. Kök 12'yi biz 2 kök 3 diye yazarız. Kök 3 ile toplarsak 3 kök 3. Çarpımları da kök 3 çarpı kök 3 3, 3 çarpı 2'den 6. 3 kök 3'ün kök içine alırsak yaklaşık değeri arkadaşlar. 3 kere 3 9, 9 çarpı 3'ten kök 27'dir. 6'nın karesi kök 36'dır. Toplamları 6'dan küçük oldu. Burcu yanlış yapmış. Kök 18 3 kök 2 olarak yazılır. Kök 2 ile toplarsam 4 kök 2. 3 kök 2 ile kök 2'yi çarptığımızda 6. 4 kere 4 16 çarpı 2 kök 32'ye eşit. Bu kök 36'ya eşit. Yine yanlış oluyor. Çünkü toplamlarının çarpımından büyük olması lazımdı. Kök 24 arkadaşlar 2 kök 6'dır. Kök 6 ile toplarsak 3 kök 6. 2 kök 6 ile kök 6'yı çarparsak kök 6 çarpı kök 6 6, 6 çarpı 2 12 olur bu da. 3 kere 3 9, 9 çarpı 6 bu kök 54'tür. 12'nin karesi kök 144'tür. Yine yanlış oldu. O zaman doğru cevap veren, yani ifadeye uygun sayı yazan sadece bir öğrenci vardır. Cevap A şıkkıdır.